Evet, bu sefer size yorumlamak istediğim konulardan bir tanesi bir dizi değil. Bu sefer bir sinema filminden bahsedeceğim. Bu sinema filmi de DC evreninden olacak. Yani şu anda yeni fragmanı yayınlandı. Yeni fragmanı sosyal medyada ve çeşitli platformlarda ayrıca gösterilmeye başlandı. Onlardan bu bahsetmek istediğim film de The Flash. The Flash filmi DC evreni kendi içinde yeniden bir yapılanmaya gittiği için belki bu film onlar için hemen hemen bir Yenilmezler serisi gibi. Tamamıyla bütün ana karakterleri eski yeni hem diğer eskilere saygı göstermek anlamında toparlayıp son evresini çektikten sonra yeni oyuncular, yeni bir kadroyla yoluna devam edecek. Zaten fragmanın ilk bir ile ikincisine baktığınızda zaten bunu göreceksiniz. Yenilmezler'de de hemen hemen konu aynıydı. Da konu aynı derken 10 yıllık bir çalışmanın neticesinde hepsini bir araya toplayarak seri orada sonlandırdı. Tabi Marvel'da henüz diğer eski ana karakterleri de ayrıca sonlandırmadı, devam edecek ama en azından seyirci kitlesine iyi bir intiba bırakabilmesi, onlarda da iyi bir izlenim bırakabilmesi için Yenilmezler serisini 3 seri halinde, 4 seri halinde çekti ve bitirdi. DC evreni Marvel Sinematik Evreni gibi bir evren oluşturmaya yönelik çok çalışmalar yürüttü, bir türlü beceremedi. DC evreni birçok oyuncuyla zaten anlaşmasını bozdu ve bozduktan sonra yeni bir oyuncu kadrosuyla, genç, yetenekli yeni bir oyuncu kadrosuyla hareket etmek için yeniden yapılanmaya gitti. Hatta Marvel Sinematik Evreni içerisinde Galaksinin Koruyucuları yönetmeniyle bir anlaşma yapıp DC evreni tekrar yapılandırmak için birlikte hareket etme kararı aldılar. İşte bu ondan bağımsız olarak, yani The Flash filmi ondan bağımsız olarak kendi yoluna devam ediyor ama The Flash filmi dediğim gibi yani son DC evrenin filmi olabilir. Bir sonraki süreçte yeni işleyecekleri bir DC evreni oluşturmak adına aynı oyuncu kadrosuyla hiçbirisi devam etmeyecekler ama The Flash'taki ana karakterle devam edecekler mi etmeyecekler mi henüz o belli değil. Ama dediğim gibi son aşamada çekmek istedikleri son film de bu ve yeni bir oyuncu kadrosuyla devam edecek. İyi mi olur? Bence iyi olur. Yani bir Marvel Sinematik Evreni gibi bir DC evrenini izlemek çok daha keyifli olur. Bekleyip göreceğiz.